Anne bas bakayım marşı.
Marşa mı?
Marşa bas.
Basayım. Basıyorum.
Bas.
Çarpmış.
Bobinlerin yeri değişti.
Bence şöyle şuraya, o da oraya.
Bobinden geliyor ya. Şey yapsana. Bak sen de şey var ya.
Şöyle yakınımda dursun.
Serkan abi bakar mısın?
Bir kere her alanda bir bayanın olması gerekiyor. Her yere bir bayan eli değmesi gerekiyor. Ona inanıyorum. Sanayide böyle bir dokunuş şarttı diye düşünüyorum. Daha önceki tecrübelerime dayanaraktan. Bu şekilde çocuklarımla birlikte, kardeşlerimle birlikte bu yola baş koyduk. Kaç yaşında? Daha önce 25 yaşındayken Ankara'daki sanayide bir çalışmıştım, bir geçmişim var. Daha sonra buraya geldiğim zaman burada bir 10 yıl kadar yedek parça firmasında çalıştım. Daha sonra başkalarına vermiş olduğum enerjiyi neden kendime ve çevreme harcamayayım diye düşündüm. Ve böyle bir şeye baş koydum. Çocuklarımla birlikte yürütmeye karar verdim. 2 tane çocuğum var, 4 tane de elemanım var. Onlarla birlikte 6 kişiyiz. Benimle birlikte 7. Bazen ben de eleman oluyorum. Onlarla birlikte aralarında çalışıyorum. Yeri geliyor onlara anne, yeri geliyor abla, yeri geliyor patron. Her şey oluyorum. <laughs> Tabii zor kısmı daha fazla ama bunlara göğüs gerebilecek bir kapasitem de var. Onun da farkındayım. O yüzden hatta yeri geldiğinde bir tane abimiz vardı, bana sanayinin çakır ablası, işte Metin abisi falan diye de böyle latifelerde bulunurlardı. Ben hani fren konusunda, disk ve balatalar, malzemeler konusunda daha iyiyim. Hani bir diske baktığımda, bir balataya baktığımda bunun arızasını tespit edebiliyorum. Ya da işte bitmiş ya da bitmemiş ya da şu kadar daha gider. Yani bunların tespitini yapabiliyorum. Benim için çok eğlenceli, hiç de zor gelmiyor. Şimdi ilk dükkanı açtığımda tabii ki birçok sevinen dostum da oldu. Sevinemeyen dostum da oldu, <laughs> öyle söyleyeyim, esnaf arkadaşlarımızdan. 2 ayda kepenk kapatacağımı, kadın başımla bu işi yapamayacağımı söyleyen birçok insan oldu. Ama ben kepengimi sadece depremzedelere yardıma giderken kapattım Allah'ın izniyle. O yüzden kadın diye kimse küçük görmesin. Sonuçta kadınların da bir zekası, yapabileceği birçok şeyde kapasitesi var. Bunu toplumda hani kadınların böyle daha baskılı oldu, yani sanayi kafası öyle, öyle söyleyeyim. Yani erkeklere göre kadınlar bir şey anlamaz, daha böyle şey. Hani kötülemek de istemiyorum, karalamak da istemiyorum ama sonuçta bayanların olduğu her yerde çiçek açar, <laughs> öyle söyleyeyim. Sanayiye de bir renk geldiğini düşünüyorum. Benim gibi birçok bayan arkadaş da var yine sanayide. Yani sanayi korkunç bir yer değil. Herkese de yer var, herkes çalışabilir. Hemcinslerim nereden aklına geldi? Ay ne kadar güzel, işte bir bayanın burada olması çok harika bir şey. Hani en azından güvende hissediyoruz kendimizi gibi şeyler söylüyorlar. Gayet memnunlar bayan müşterilerimde. Şimdi 8 Mart'ta genelde bayan olduğu için hani bayanlar çiçek ister, böcek ister falan ama ben balata istiyorum. Bana balata getirebilirler.